Tamam.
Değerli takipçilerim, bugün çok anlamlı bir günde Kuşadası'nda bir ressam Nuri Bey ile beraberiz. Eserleriyleyiz. Sizleri tanıyalım efendim.
Merhabalar, ben Nuri Özkan. bin dokuz yüz altmış Sivas doğumluyum. Ee, Ortaokulu ve liseyi Ankara'da bitirdikten sonra uluslararası ilişkiler mezunuyum. Ee, çocukluğumdan beri yaptığım kara kalem Atatürk çalışmalarımı daha sonra profesyonel olarak e, çalışmaya başladım.
Haydi ya, telefon takmadım ben ya.
E, Hidayet Çakar resim öğretmenimden e, resim tekniği ve yağlı boya konularında dersler aldım. E, iki bin dokuz yılından beri de kişisel ve karma sergisi olarak e, bu yirmi dördüncü sergimi açtım.
Nuri Bey, e, kaç yıldır çalışmalarınız ressamlıkla başladı?
E, ben uzun süre Bodrum'da, Kuşadası'nda turizm sektöründe çalıştım. E, Bodrum'da çalışırken de e, kara kalem çalışmalarımı devam ettiriyordum. E, amatör olarak genelde çizerdim ama iki bin dokuzdan beri e, profesyonel olarak çalışıyorum. E, ve iki bin dokuz, on, on bir, on iki o dönem çok yoğun e, yağlı boya üzerine çalışmalarımı yoğunlaştırdım. Şimdi de evde atölyemde yağlı boya çalışmalarımı devam ettiriyorum.
E, kaç tane eseriniz var bugüne kadar? Hangi konularda?
E, daha çok portre üzerine çalışmalarımı e, yoğunlaştırıyorum. E, kuş türleri üzerinde çalışmalarım var. E, özellikle <clears throat> nesli tükenmekte olan kuşlar üzerine. E, Natürmort falan da çalışıyorum ama çok fazla değil. Daha çok portre üzerine. E, sergilerimde zaten e, Atatürk portreleri üzerine ve e, diğer e, kuşlar üzerine sergilerimi açıyorum.
Kuşadası'nda İbrahim Sanat Merkezi'nde kaç tane Atatürk fotoğraflarıyla
E, şu anda burada yirmi beş tane eserim var.
toplamda
E, toplamda kırk sekiz tane Atatürk resmi var.
diğer konulardaki resimlerle
E, diğer konularla birlikte yüz elliye yakın eserim var. İşte e, kimisi satılanlar var, hediye edilenler var ama yüz elli iki yüz civarı arası.
kaç sergi açtınız bugüne kadar?
Bugünkü sergim yirmi dördüncü sergim. E, işte Ankara'da, İstanbul'da, Muğla'da, Aydın'da, çeşitli kentlerde, Çankaya'da, Ankara'da açtım. Bunun yanında birkaç tane karma sergiye katıldım.
Bir tanesi ödüllü bunların, değil mi? Portre, Atatürk portresiyle ilgili.
Evet, İstanbul'da Kadıköy İskelesi'nde
Nerede almıştınız onu?
Bir etkinlikte
Etkinlikte karma sergiye katılmıştım orada. E, yüz kırk sanatçı arasında en iyisi beni seçmişlerdi.
te- tebrikler.
Evet.
Çünkü Atatürk'ü çalışmak çok zor. sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin dokuz Dünya Aydınlılar Günü'nde orada da kırk ikiye yakın portre çalışan sergide bulundum. Gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü Atatürk çalışmak gerçekten zor.
Evet. Ee, sağ olun. Ee, Atatürk'ü gerçekten çalışmak zor. Şöyle zor, Atatürk çok özel. Ee, yani Mustafa Kemal Atatürk e, dünyada önde saygı gösterilen tek lider. Yani e, tüm özelliklerini üzerine toplamış e, ve gerçekten e, barış döneminde tüm e, devlet e, liderlerinin önünde saygı gösterdiği tek lider. O dünyadaki öyle bir karizma, e, bakışları, giyimi, duruşu, ya onları vermek, e, elimden geldiği kadar onu gençlere yansıtmaya çalışıyorum.
Dünyadaki bakışlarını iyi yansıtmış. E, beraber gezelim efendim. Bir şuradan başlayalım.
Gezelim.
Tek tek böyle dolaşalım.
Tamam. Ee, buradan başlayalım.
Evet.
Ee,
Bir deniz albayımız da misafirimiz refakat ediyor. Efendim sizi de tanıyalım.
Mehmet Tasalı. bin dokuz yüz altmış birde mezun oldum Deniz Harp Okulu'ndan. E, albaylığa kadar geldim, emekli oldum. Ondan sonra da
Sizin de bir takım çalışmalarınız var galiba amatör de olsa.
benim amatör olarak e, pratik çalışmalarım var. E, ezberden çalışırım. E, ama e, sergi fevkalade güzel ve zengin.
Nasıl buldunuz sergiyi?
E, tebrik ediyorum sizi.
sağ olun hocam.
Gerçekten yürekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet hocam, Nuri hocam. Buradan başladık. Böyle. Ödül alan fotoğraf var mı burada? Ödül alan çalışma. Ona geçelim.
İleride geleceğiz.
Geçelim ona. Kuşadası'nda yaşıyorsunuz.
Evet, Kuşadası'nda yaşıyorum. Ee, Atatürk'ün bir tane gözlüklü resmi var. O da burada görünen resmi.
Bir gülen resmi var tek. Onu çalıştınız mı hocam?
Ee, Gülen burada yok. Çalıştım evde, yarım o.
Tek gülen resmini, evet.
Gülen bir tane resmi var. Evet, onun şu anda burada yarım. Bu İnönü'yle olan resmi.
İlgi bayağı iyiydi. on Kasım nedeniyle okullar geldi, okullar.
Ee, çok güzel geçti on Kasım. Okullar geldi. Ee, an, on Kasım andıktan sonra, saygı duruşumuzu yaptıktan sonra buraya gelindi. Burada bayağı bir kalabalıkla gezildi, iyi de oldu. Daha sonra okullardan öğrenciler geldi. Bu onuncu yıldaki, Atatürk'ün onuncu yıldaki, evet.
Ortadaki mi efendim? Orada sert durmuş değil mi? Sert duran resimlerden bir tanesi.
Evet, biraz e, <laughs> buradaki resim e, şu anda Kuşadası'nda Gazi Beğendi olarak geçen yerde, e, Kuşadası'na geldiğinde oturduğu yerdeki resmi.
Bir ılıcadan heykeli var. Oradan mı o esinlendi?
Evet, o Gazi Beğendi.
Yoksa bir ılıca var şeyde,
Şimdi, evet, oradaki resim, oradaki oturduğu yer orası zaten.
bağdaş kurmuş şeyde oturuyor. Değil mi?
İlk geldiğinde Kuşadası'nı görüyor, oturduğu yer. Oraya şimdi isim olarak da Gazi Beğendi olarak geçiyor zaten. Ee, İstanbul'daki sergiye bu resmi kat, bu resim katılmıştı ama bu o bu resim değil.
Ödül alan.
Onu e, bir şey <clears throat> sanatseverlerden bir arkadaş almıştı.
Anladım.
Ee, buradaki resimde Atatürk'ün o bakışlardaki, gözünün bak, bakışlarındaki ışığı yansıtıyor.
Nuri Bey, buradaki sigarayı niye kaybettiniz mi siz de? Yoksa elinde sigara var mı?
Burada e, buradaki buradaki ben yaptığım resimde sigara yoktu.
Sol elinde, sol elinde bir sigara var.
Ama yani e, resmi yap başka bakış tarafında sigara da vardı.
Kaldırdılar onu.
Ama benim yaptığımda sigara yoktu. Onu özellikle kaldır özellikle kaldırmadım.
Ha, oradan, sigarasızlıktan. Ben dedim yoksa sen mi attın sigarayı?
Hayır, yok, öyle bir şey yapmadım.
Diğerlerini de gezelim hocam.
Burada e, Subay Okulu'ndan annesine gönderdi. Kendi el yazısıyla olan resim.
Albayım, nasıl buldunuz bir deniz subayı olarak?
Çok güzel. Çok güzel, fevkalade güzel bir çalışma. Kara kalem olarak ben de
Buradaki resim on dokuz Mayıs'ta tekrar mavi gözlüm resmi.
mutluluk duyuyorum yani.
Bu da bizim bir ders kitaplarındaki olan Atatürk'ümüz.
Evet, bu buradaki ders kitabı.
Renklendirme yapılmadan önceki sergilerdeydim ben. Ben de dört yüz elliye yakın çocuklarımı açtım, üç tane kızımı. Bugün üçü de öğretmen.
Maşallah ne güzel.
Bir Atatürkçü ve
Ne güzel.
Gençleri, çocukları yetiştiriyorlar. O güzel bir meslek. Eşim de öğretmen.
hmm.
E, bilim öğretmeni.
Biz de evde öyle atölye gibi
Ama
üretiyoruz, üretmeye devam ediyoruz.
Bu resim, resim çalışmasından dolayı dinç, dinç bir haliniz var.
Gençler
Turizmciler genelde çöküyor, gece gündüz çalışıyorlar.
öyleydi, çalışma dönemimiz.
Sizler resim ve güzel sanatlar ruhu besliyor.
Ee, sanırsam Atatürk resimlerini yaparken enerji alıyorum. Onu <laughs> herhalde ondan olabilir. Ee,
Bir dahaki güzel sergilerde buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, abone olun, izlemeye devam edin.
ben ben teşekkür ederim. Ee, sanatseverlere bir şeyler verebildiysek ne güzel, ne mutlu bize.
Kutluyorum, hoşça kalın.
Sağ olun.